Ben yine seni düşünüyorum. Yine bir sonbahar Kasım'ında, sensiz gecelerin zifiri karanlığında, sessiz sedasız sokak aralarında ben yine seni düşünüyorum. İçimi üşüten rüzgarların uğultusunda, hazan vakti dökülen yapraklar arasında, hayat yorgunluklarımın tam ortasında ben yine seni düşünüyorum. Yanaklarımı ıslatan gözyaşlarımla, günden güne bitmeyen telaşlarımla, içimi parçalayan tüm acılarımla ben yine seni düşünüyorum. Ben yine seni düşünüyorum. Kıyıya vuran hırçın dalgalarda, yürümekle bitmeyen yollarda, sensizliğe sürgün olduğum bu diyarlarda ben yine seni düşünüyorum. Yine seni düşünüyorum. Hüseyin, düşün düşün halin perişan. Çöle dönmüş yüreğin bak viran. Bilmem ki bu hasrete daha ne kadar dayanır bu can. Ben yine seni düşünüyorum. Ben yine seni düşünüyorum. Yine seni düşünüyorum.